Tiyokas Mono Krem, Tiyokas içeren bir cilt kremi olabilir. Tiyokas, ağız yoluyla alınabilen bir ilaç olan tiyokolidin sodyumun etken maddesi olabilir. Tiyokas, iltihaplı cilt sorunlarının tedavisinde kullanılır. İşte Tiyokas veya Tiyokas içeren bir kremin cilt üzerinde kullanımına dair bazı temel bilgiler. Kullanım alanları, Tiyokas veya Tiyokas içeren kremler, ciltteki iltihaplı sorunların tedavisinde kullanılır. Bu sorunlar arasında egzama, dermatit, sedef hastalığı, liken planus ve benzeri cilt rahatsızlıkları yer alabilir. Ayrıca, ciltte kaşıntı ve kızarıklık gibi semptomları hafifletebilir. Nasıl kullanılır? Tiyokas içeren kremler, etkilenen cilt bölgesine ince bir tabaka halinde uygulanır. Uygulama, cildin temiz ve kuru olduğundan emin olunduktan sonra yapılmalıdır. Kremin cilt tarafından emilmesi için hafifçe masaj yapılabilir. Genellikle günde birkaç kez veya doktorunuzun önerdiği sıklıkta kullanılır. Yan etkiler, Tiyokas veya Tiyokas içeren kremler genellikle iyi tolere edilen ilaçlardır. Ancak bazı durumlarda ciltte kuruma, kaşıntı, yanma veya tahriş gibi yan etkiler görülebilir. Nadiren, alerjik reaksiyonlar meydana gelebilir. Herhangi bir olumsuz reaksiyon durumunda, kremin kullanımı derhal kesilmeli ve bir sağlık profesyoneline başvurulmalıdır. Tiyokas veya Tiyokas içeren kremler, cilt sorunlarının türüne ve ciddiyetine göre değişebilir. Bu nedenle, doktorunuzun veya bir sağlık uzmanının önerilerine dikkat etmek önemlidir. Ayrıca, ilacı kullanmadan önce doktorunuzla veya eczacınızla konuşmalısınız. İlaç kullanımı ve dozu, bireyin özel durumuna göre ayarlanmalıdır.